Ee, olay ne biliyor musun tatlı kuşum? Bu bizim sihirli gözlüğümüz.
Tamam.
Biz bunu takmadan ateşin içini daha net göremiyoruz. İlk önce takma, sonra tak dediğimde taktığında aradaki farkı göreceksin.
Tamam.
Şimdi ateşimiz bizim bin iki yüz derece bebeğim.
Hı hı.
Ateşten asla korkmuyoruz. Ateşi doğru kullandığımız sürece ateş, ateş bizim dostumuz biliyorsun.
Hı hı.
Şimdi gözlüğünü takmadan beni bir gözlemle. Bak şimdi el hareketlerime bakıyorsun sanırım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, burada ben ne yapmaya çalışıyorum? Cam. Şimdi tak gözlüğünü. Ben de farkı göreyim ki. Gördün mü?
Hmm,
Ateşin içini net görüyorsun.
evet.
Camımız erimeye başladı.
Evet.
Bak şimdi cam eriyor. Eriyor. Eridi. Ve aşağı doğru akıyor.
Evet.
Biz bu akışı engellemek için şu hareketi yapıyoruz. Bak.
Aa, tamam.
İlk boncuğumuz burada oldu zaten. Şimdi bak sürekli toparlıyorum. Yapacağım boncuğum kadar camımı uç noktada eritiyorum. Tamam mı tatlım? Bu bizim mandrelimiz. Ee, şu üzerinde gördüğün beyaz kaolen dediğimiz ayırıcı. Ee, boncuğun metalden ayrışmasını sağlıyor. Eğer no, normalde kaolenin olmadığı yere sararsak boncuğumuzu çıkaramayız. Ne yapmamız gerekiyor? Ee, kaolenin olduğu yere boncuğumuzu saracağız. Şimdi ben bir taraftan bunu toparlıyorum, bir taraftan mandrelimi ısıtıyorum. Mandrelimi neden ısıtıyorum? Cam soğuk, man, pardon, cam sıcak, mandral soğuk. Bu sefer genleşme yapar. Genleşme yaptığı zaman da boncuğumuz kırılır.
Hı.
Bak şimdi bayağı bir boncuk olacak kadar büyüdüm. Ben bir tık mandrelimi soktum, ısıttım, sarıyorum.
Aa.
Gördün mü?
Hı hı.
Ne kadar güzel. Bu.
Aa.
Ama tabii ki bak şimdi orasında burasında küçücük yamuk o şeyler var, yamukluklar var.
Hı hı.
Ben bunu ne yapıyorum? Birkaç tur ateşimde çeviriyorum. Bak mandıra tutuş tarzıma bak.
Hı hı.
Ve sürekli çeviriyorum. İşin en zor tarafı iki eli de aynı anda aynı şekilde kullanıyorum. İlk zaman bazen zorluyor ama sonradan alışıyor insan.
Aa.
Bir boncuğun hikayesi. Tut bak. Önce bir gözlüğünü tak aşkım.
Hı hı.
Sonra hafifçe maskeni çıkarabilirsin çünkü çok sıcak bir ortam ve sürekli dezenfekte ediyorum.
Tamam.
Kekik yağı ve ozon kaynatıyorum ki mecburen.
Hmm.
Şu hareketi yap bakayım.
Hı.
Ben bir göreyim.
Böyle mi?
Evet, evet. Kesinlikle korkmuyorsun çünkü yanındayım.
Hı hı.
Küçücük şeylerde müdahale edeceğim. Zaten camın akarsa bile buraya düşer. Hiçbir şey olmaz.
Tamam.
Tamam bebeğim.
Hı hı.
Şimdi tutun, bunu da tut bakalım. Bir de onu şey yap. Dur bakayım. Hı, tamam.
Şöyle.
Rahat ol.
İkisini aynı anda yapmak.
Süpersin. Şimdi ellerini aşağıya indiriyoruz.
Tamam.
Tamam mı tatlı kuşum? Ben camı ateşe vermeden hiçbir şey yapmıyoruz.
Tamam.
Evet, aldık bunu. Süpersin. altı yaşında çocuklarım var benim. Ve şu anda dokuz tane boncuk yapan dokuz yaşında bir tane kızım var.
Ya.
Her geldiğinde bir tane yapıyor. Bileğine takıyoruz. Gidiyor. Ve çok mutlu oluyor. Belki ileride bu, bu sanatla uğraşacak. O kadar güzel ki.
Keşke.
Şimdi bak tatlı kuşum, bırakıyorum.
Hı hı.
Kontrol sende, tamam mı?
Tamam.
Bunu da aşağıda böyle tutalım. Çevirmesen de olur. Aşağıda tut.
Tamam.
Şimdi kontrol sende. Boncuğunu ilk önce camın evet ucunda topluyoruz. İşte bu.
Şimdi bekleyeceğim mi yoksa çevireyim mi?
Hayır, çeviriyoruz. Bak şu.
Tamam.
Tut, tut, tut. Bırakmıyoruz. Bak. Hissediyorsun değil mi benim çevirme tarzım?
Tamam.
İşte bu, savurmadan. Cama ne kadar aşkla yaklaşırsın o da sana o kadar aşkla gelir. Evet, çok güzel. İstersen şöyle bir çıkaralım, anne görsün.
Evet.
Bakın topladık şimdi.
Evet.
Birazcık daha toplayalım ki boncuğun hani sana göre çok güzel olsun. Evet. <clears throat> Şimdi ne yapıyoruz? Mandrolümüzü ısıtıyoruz.
Hmm, evet.
Artık saracağız.
Evet, saracağız değil mi?
Şimdi mandrolümüz ısındı. Tut camını.
Tamam.
Çevir Dila.
O biliyor zaten.
Hı.
Dila, sol elini mi sağ elini mi kullanıyorsun tatlım?
Sağ.
Tamam. Birazcık daha koyalım. Yakmışken malzemeden kaçmayalım. <laughs> Değil mi? Şimdi bunu bana ver Dila. Bunu buraya güvenli bir şekilde koyalım. Şimdi bunu bana ver. Ellerini indir.
Tamam.
Şimdi al sağ eline.
Hı.
Şimdi kontrol sende. Boncuğunu artık yuvarla. İster yuvarla, ister yamuk bırak. Nasıl istiyorsan.
Tamam.
Diyoruz ya, sanatçı burada ne yapmak istiyorsa onu yapıyor. Onun. Evet, çok güzel. Sihirli gözlüğümü takayım. Bir de ben bakayım. İçeride ne yapıyorsun?
Hı.
Evet. Efsane. Şimdi dışarı al. Burada çevirmeye devam et.
Hı hı.
Boncuğumuz dengeye gelsin.
Hocam gözlüğü çok merak ettim ya.
Size de verebilirim.
Bu kir değildir, kaolen tozudur.
Yok yok.
Nasıl? Fark ettiniz mi?
Hmm.
Çıkarın tekrar. Tekrar bakın.
Hmm.
Şimdi aşağıdan çevirmeye devam ediyoruz. Çevirmeye devam etsen.
Orada da boncuğumuzun şeyini mi görüyoruz?
İstersen annemiz de bir baksın.
Durumunu?
Bir daha içine alalım ateşi.
Ha.
İçeride de görün.
Sen içeride görüyorsun ama anne göremiyor.
Aa,
Nasıl?
o- burada bir şeyi ne anlatıyor? O renklerden mi bir şey anlıyorsunuz siz?
Yok, hayır. Ateşin içini net görüp işte boncuğun düzenini ya da yapmak istediğimiz objeye ayrıntıları verebiliyoruz.
Hmm,
Yoksa diğer türlü mesela noktalamaları ya da farklı şeyleri yapmak için bir de direkt ateşin içerisine sürekli baktığımızda gözlerimizde sıkıntı oluyor.
anladım.
Yani bunu kaynak makinesi gibi düşünün.
Hı hı.
Onu şimdi aşağıda çevirmeye devam ediyorsun. Ben bırakıyorum, artık kontrol sende. Tamam. Ben güvenli bir şekilde ateşini kapatayım. Elimi de buraya koyalım.
Tamam, bunu çevirme.
Çünkü tedbirimizi alalım. Çevirmeye devam ediyoruz tatlım. Çevir. Çok güzel oldu. Evet, bak benim boncuğum kadar düzgün oldu.
Teşekkür ederim.
Burcun ne?
Oğlak.
Süpersin. Yükselenin boğa de hadi ya da aslan.